Kısa Günün Hikayesinden tüm izleyicilerimize merhaba. 7 Ekim 2021 Perşembe günü dünyada ve Türkiye'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Haberlerimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Interpol tarafından tüm dünyada aranan ve uluslararası bir örgüt adına Suriye'de faaliyet gösterdiği tespit edilen Rusya uyruklu A.R. isimli kadın Ankara'da gerçekleştirilen operasyon sonucu yakalandı. Türkiye'ye yasa dışı yollarla gelmeden önce Suriye'de uluslararası bir terör örgütü adına faaliyet gösterdiği belirlenen Rusya uyruklu AR'nin İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün çalışmaları sonucu Ankara'ya geldiği tespit edildi. Kırmızı bültenle aranan AR, polisin sabah saatlerinde yaptığı baskında kaldığı adreste yakalandı. İkamette yapılan aramada 4800 dolar, 8000 ruble ve 16.800 lira ile çok sayıda dijital materyale ve AR adına düzenlenmiş sahte Suriye kimlik kartına el konuldu. Pekin yönetimi ile Çin ana karasına katmak istediği Tayvan arasında savaş rüzgarları esiyor. Bağımsızlık yanlısı Tayvan yönetimine gözdağı vermek isteyen Çin yönetimi adanın hava sahasında son 40 yılın en fazla askeri uçuşunu gerçekleştirdi. 1 Ekim'den bu yana tam 149 savaş uçağı Tayvan'ın hava savunma sahasına girerken Savunma Bakanı Chiu Kuo-cheng, ordu mensubu olduğu 40 yıldan uzun sürelik dönem içerisinde ilişkilerin ilk kez bu kadar gerildiğini belirtti. Çin basını ise Tayvan yönetimine arka çıkan Amerika Birleşik Devletleri'ni 3. Dünya Savaşı çıkar sözleriyle uyardı. Çin'in resmi yayın organı Global Times, Amerika Birleşik Devletleri ile Tayvan arasındaki gizli anlaşmanın son derece küstah olduğu, bu durumun herhangi bir manevraya yer bırakmayacak tarafları karşı karşıya kalmanın eşiğine getirdiğini belirtti. Gazete, Çin halkının Tayvan yönetimine arka çıkan Amerika Birleşik Devletleri'yle topyekün savaşı desteklemeye hazır olduğunu vurguladı. Tayvan'a da ateşle oynama uyarısı yaptı. Pekin, tek Çin politikası çerçevesinde Tayvan'ı kopmuş bir vilayet olarak tanımlıyor ve gerekirse askeri güçle Çin'e katmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ise resmi olarak Tayvan'ı Çin'in ayrılmaz bir parçası olarak görürken Tayvan'ın statüsünün geleceğinin barışçı yöntemlerle belirlenmesini istiyor ancak Çin'e karşı Tayvan'a savunma desteği veriyor.
Pakistan'ın Belucistan eyaletinde meydana gelen 5,9 şiddetindeki deprem sonucu ilk belirlemelere göre 6'sı çocuk 20 kişi öldü, 300'ün üzerinde kişi yaralandı. Çok sayıda evin zarar gördüğü depremde bazı bölgelerde toprak kaymaları da meydana gelirken depremin vurduğu bölgelerdeki arama kurtarma çalışmaları ise sürüyor. Pakistan Ulusal Sismik Gözetleme Merkezi, merkez üssü Harnai bölgesi yakınları olan depremin yerin 15 kilometre altında kaydedildiğini açıkladı. A Milli Futbol Takımı 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubu 7. maçında 8 Ekim Cuma günü saat 21.45'te Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda Norveç ile karşı karşıya gelecek. Milliler 3 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetle topladığı 11 puanla 3. sırada bulunuyor. Norveç ise 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet ve averajla 2. sırada yer alıyor. Ay Yıldızlılar Kuntz ile ilk sınavına Norveç karşısında çıkacak. G grubunda 6. maçlar sonunda Hollanda 13 puanla liderken Norveç 2. ve Türkiye 3. sırada sıralanıyor. Grubun diğer maçlarında Letonya Hollanda ile ve Cebeli Tarık Karadağ ile evinde oynayacak. Değerli izleyiciler, 7 Ekim 2021 Perşembe günü dünyada ve Türkiye'de yaşanan sıcak gelişmelerden başlıklar sunduğumuz Kısa Günün Hikayesinden bugünlük de bu kadar. Ayrılırken bir sonraki programda buluşmak üzere kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.